Hi guys bro.
Arkadaşlar merhaba.
Manyak.
Bugün arkadaşlar
Ne yapıyoruz sayın moderatör?
ne yapıyoruz?
Bugün her şeyden elimi çektim.
<laughs>
Bütün her şeyi buna devrettim. Ben artık kanalda sadece bir oyuncuyum.
Öncelikle şunu belirtelim. İki kişi eksik şu an. Mücahit ve Baki. Bunların bazı işlerinden dolayı bugün iki kişi çekmek zorunda kaldık videomuzu. İlerleyen videolarımızda inşallah karşınızda olacaklar. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bugünkü konseptimiz ne?
Ne?
Eski sevgililerimizi arıyoruz. Bakalım eski sevgililerimiz ne tepki verecek bize.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu eski sevgililerden yeni sevgilinin haberi var mı?
Yok. Onu da ararız. Onu da ararız.
Sonra YouTube'da izledikten sonra morali bozulmasın.
Bir şey olmaz ya. Toparlarız.
Umarım öyledir.
Toparlarız.
Emin misin?
Eminim.
Son kararım.
Göreceksin birazdan.
Görelim hadi.
Şimdi videomuza geçelim. Sıra bende mi?
Evet.
O zaman Saadet diyelim. <laughs> Sen biliyorsun bunu. Alo.
Efendim?
Ne haber aşko?
Aşko derken?
Tanımadın mı beni? Sana benden başka kim aşko dedi ya?
Sen hangi yüzle arıyorsun acaba?
Ne demek hangi yüzle arıyorum? Sana hangi yüzüm lazım?
Bu yüzsüzlüğün hangi leveli?
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Bana ne amına koyayım, var mısın? Niye arıyorsun?
Küfür etmeyi de öğrenmişsin.
Sayende.
Ya ne diyeceğim?
Sen bir şey deme ya.
Ben seni özledim.
Hadi siktir git ya.
Kapattı lan. <laughs> Kapattı. İki tane küfür yedim. Evet arkadaşlar. Hiç kötü bir tepki almadım. Böyle düşünmüyordum. Ama güzel bir ilişkimiz vardı ya. Evet.
Güzeldi de neden bitti peki?
Bazen anlaşamıyorsun be.
Evet Sayın İbo. Şimdi yarın bunu paylaştığımızda yeni izlerse ne olacak?
Evet. Bir şey olmaz ya. Sonuç olarak video kardeşim bu. Ne olacak? Ben yeniyi de arayacağım zaten şimdi.
Video mu?
Evet.
Ha, o zaman niye kayıtlı hala eski evliler?
Sen boş ver de sen şey arasana.
Kimi?
Neydi o? İsmini unuttum.
Sayını mı?
Yo yo yo.
Sayın?
Hayır hayır ya.
Kimi? Go.
Oğlum şey yap ya. Romantizm yapma. Şey geç.
Ne geçeyim?
Gördün az önce. <laughs> Ezgi'yi ara hadi.
Arayayım mı?
Ara.
Arıyorum.
Ara.
Arayayım.
Ara. Bak ara dedim.
Kimi? İbo sen konuşsana.
Ben konuşamam.
Neden?
Hadi ara.
Kazamız mübarek olsun.
Saadet'ten hiç bu kadar küfür beklemezdim ya.
Efendim?
Alo, ne yapıyorsun?
İyi oturuyorum da tanıyamadım.
Tanımadın mı?
Tanımadım. Tanımam mı gerekiyordu?
Evet.
Aa, neden?
Bak şimdi hatırlatacak bir şey söyleyeceğim sana.
Bilmem, sanki ses tonundan çıkartıyor gibiyim ama beni tanımak istemiyorumdur.
Neden?
Sence? Böyle konuşamazsın işte, susar kalırsın. Her numarayı çevirmeyeceksin böyle.
Ama ben seni özledim.
Öyle her özledim diyene geri dönersek, ooo sen de.
Ama ciddiyim ben bu konuda.
Ciddisin. Ama bir kendini tanıt ya.
Biliyorsun kim olduğumu.
Belki bilmiyorum. Aa.
Ha. Biliyorsun aşko.
Kelimeleri kullanmıyorum tatlım. Artık eskiler mazide kaldı. Biliyorsun ki. Muhatabın ben değilim senin.
Yenisine başlayalım o zaman, eskileri kapatalım.
Ama yenisine başlamamız için tercihim sen olmazsın, daha doğrusu öyle söyleyeyim. Her şeyi yapıp yapıp her şeyler söyledikten sonra da gidip 2 gün sonra özledim demek de bazı şeyler olmuyor. Hatırlatırım.
Bayağı güzel hatırlattın.
Hatırlatırım ben daha çok şey hatırlatırım da şu an böyle seviyemi bozmak istemiyorum sana karşı ya.
Tamam. Bozabilirsin, serbestsin.
Serbestim.
Sövedebilirsin.
Ananı avradını diye girebilir miyim yani?
Küfür seviyorum. Özellikle eski sevgilimden duyduğumda.
Senin karakterin öyle zaten yani karaktersizliğin kitabını yazdığın için her boku hak ediyorsun, merak etme.
Okudun mu peki onu?
Sayende okuduk, merak etme.
Bayağı bir şeyler öğrenmişsin oradan.
Ay, çok şey öğrendim ya, mesela senin gibi karaktersiz insanlarla muhatap olmamayı öğrendim.
Hı. Evet, başka?
Şerefsizlerle takılmamayı öğrendim. O yüzden eskileri unutup yeni defterler açmamayı öğrendim. Ama senin bir şey çıkarman lazım, sonuç çıkarman lazım. Sonunda hani ya tatmin olman gerekiyor ya da artık ders alman gerekiyor. Nereye kadar ömrünün sonuna kadar böyle şerefsiz olarak yaşamayı düşünüyorsun? Asıl ben sana soruyorum. Ders çıkarmıyor musun o kadar şeyden sonra?
Seviyorum Melik şerefsiz olmayı.
Hangi yüzle geri aramayı biliyorsun? Ben onu anlamış değilim. Siktir ol git. Birinin kitabını yaz.
Bak aramamı <laughs> konuşamıyorum bak.
Hemen. Konuşabilsen her boku anlatacaksın işte. Konuşma yeteneğini tek anlatıyorsun.
Hasta, sinir hastası ettin beni, kapat şu telefonu.
Şerefsiz.
<laughs> Son kelime. Şerefsiz.
Şerefsiz. Ben bir şerefsizim.
Bununla ne yaşadın?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum.
Hiçbirini hatırlamıyorum.
O zaman ben bir de yeni aramak istiyorum ya. Ne diyorsun?
Ben onu çok merak ediyorum biliyor musun? Acaba yeni ne diyecek?
Bir arayayım mı?
Bir ara bakalım. Ben şu an çok güzel şeyler söyleyeceğimden eminim.
Bakalım.
Baya yani Sayın Demir. Kimi arıyoruz şimdi?
Yeni sevgilim.
Yeni.
Evet.
Peki çok çok merak ediyorum şu an var ya.
Geliyor.
Neler diyecek sana?
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de. Yatıyor musun ya? Sesin yataktan geliyor.
Yok hayır, arkadaşımla buluştum da onun yanındayım.
Hangi arkadaş bu?
Yakın arkadaşım biliyorsun yine.
He.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Yani ne yapayım ben de? Video çekiyoruz biliyorsun. Konuşmuştuk.
Hı hı, evet demiştim bugün yeni video çekeceğiz diye.
Videomuzdan bahsedeyim sana önce bir tane de.
Bahset, neymiş konusu?
Eski sevgililerimi aradım da ben.
Ne?
Eski sevgililerimi aradım.
Şaka herhalde.
Evet doğru.
Nasıl doğru?
Evet bayağı eski sevgililerimi aradım. Dedim en sonunda bir de yeni sevgilimi arayayım. Nasıl bir tepki verecek acaba diye düşündüm.
Tepkimi merak etseydin zaten aramazdım. Gerçekten böyle bir şey yaptın mı? Dalga mı geçiyorsun?
Evet. Hayır ya, ne dalgası geçeceğim. Bayağı bayağı aradım yani eski sevgilimi.
Saçmalama, böyle bir şey yapmış olamazsın. Hayır ya, kabul edemem, böyle video konusu mu olur?
O zaman sana şöyle güzel bir teklif sunayım. Şimdi ben eski sevgili, belki hani telafi etmiş olurum bu hatamı.
Hı, bir de
Eski sevgililerimle ben bir tane WhatsApp grubu oluşturacağım. Tamam mı? Buraya
beni de mi dahil ettin işin içine bir de?
evet seni de alıp intikamımı göstermek istiyorum onlara. Ne diyorsun?
Ben intikam aracı mıyım?
Ya
Sen ne yapmaya çalışıyorsun ya?
bir seferlik olursun, ne olacak?
Şaka gibisin gerçekten. Ne tek seferlik oluversi. Tek tek bir de utanmadan gruba ekleyeceksin intikam.
Ya beraber çekildiğimiz fotoğraflar falan atarız oraya.
Böyle intikam mı olur? He, fotoğrafları zaten onlara yüz görünümlük olarak çekiliyoruz biz, değil mi? Komik mi? Neden gülüyorsun?
Evet çok komik.
Ya saçmalama, kapat ya. Bundan sonra yenisini başka intikam aracı bulduğunda onu yaparsın, olur mu?
Hayır ya, ben başkasını istemiyorum.
Tamam aynen, sen aynen istemediğin için bir de eski sevgililerine grup kuracaksın. Bir de yüz görümlü fotoğraflarımızı atacaksın, öyle mi?
Ya
Ben de aynen intikam aracı olduğum için susacağım.
ben de zaten seni sevmemiştim. Sen de eski sevgilim olarak gruba dahil olursun işte.
Tamam o zaman siktir git, kendine yeni bir sevgili bul.
Bu kötü. <laughs> Bu çok kötü oldu.
Al <laughs> listeye bir tane daha.
Elimizdekinden de olduk. <laughs> Elimizdekinden de olduk. <clears throat> Arkadaşlar.
İbo şu an yenisiyle buluştuğundaki halini çok merak ediyorum ben.
Evet. Oğlum buluşamayacağız zaten bu saatten sonra. Siktir git dedi baya baya.
Daha ne desin?
Haklı kız.
<laughs> Grup kuracaksın, kızları alacaksın o. Sonra
Haklı kız, ben olsam ben de aynı tepkiyi verirdim yani. Neyse. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
güzel bir açıklama yapman lazım ama.
Ne için?
Böyle küfürleri yememek için kimseyi üzmeyin. Yapmayın böyle hatalar demen lazım. Biz bu hatalar yapmamaları için çektik bu videoyu.
Hakikaten öyle diyoruz da yine yapıyoruz, yine yapıyoruz.
<laughs> Az önce yaptın. Yapma.
Tabii biz o insanlara karşı iyi şeyler yapmadık. O yüzden böyle küfürler aldık.
Hani kadınlara karşı güzel davranmanızı tavsiye ediyorum buradan size. Videomuzu beğendiyseniz like atalım lütfen. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı istiyorum.
O zaman bye bye bro.
Bye bye bro.